Her şeye, herkesin etmesi gereken her şeye dikkat ediyorum. Sağlıklı kalmaya, sağlıklı beslenmeye, e, aşırı yememeye, az az sık sık böyle yemeye, şeker ölçümüne en çok dikkat ediyorum. E, tabii ki bugün hadi yedile diyoruz. E, bu çok çok önemli bir şey. Hemoglobin A bir C'mizi yediye çekmek e, gerekiyor en az. Yedi uğurlu sayım. Bir de hadi yedide her şey var yani. Hemoglobin A bir C'ye dikkat çekiyoruz tabii ki. Ben değil tabii, doktorları önerecek de e, onlara ne yapmaları gerektiğini. Çünkü herkesin de diyabeti kendine özel. Herkes e, dozları farklı, ilaçları farklı, yaşamları farklı. Mutlaka doktorlarıyla işbirliği yaparak yürütmeleri gerektiğini, bol bol şekerlerini ölçmeleri, parmaktan olsun, koldan olsun, e, ölçmeleri gerektiğine veya bir yerde ölçtürmeliler. E, ölçümün hastalığın kontrolünde çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani yüksekse şekeriniz hemen birazcık yemeleri durdurursunuz. Durursunuz, bol bol su içersiniz. Düşükse, ki çok tehlikeli, düşük biliyorsunuz. Düşükse de bir önlem alırsınız. Hemen şekerinizi yükseltecek bir şeyler yersiniz, içersiniz, bir hareketi bir kısıtlarsınız. Yani hep o dengeyi ayakta tutarsanız ve dengede tutarsanız hadi yedili oluyor zaten.